Selamun Aleyküm sevgili değerli güzel ailem. Güzel abonelerim. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi, nuru her birinizin ve de sevdiklerinizin üzerine olsun inşallah. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen dostlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, huzur nasip eylesin tez vakitte inşallah. Allah'ım her daim sizlerle olsun inşallah güzel yüreklilerim benim. Ben yorumcunuz Derman Ana. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım bana DM'den ulaşabilirsiniz. Özel numaram yoktudur. Bana DM'den buradan ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var, su destekli yıldızname bakımım var. Haftanın 3 günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri inşallah dediğim gibi kurşun döküyorum. Üzerinizdeki nazarlardan, büyülerden, enerjilerden, kötü negatif enerjilerden arınmanız için kurşun döküyorum. Yine bana DM'den ulaşabilirsiniz. Ya Allah, Bismillah diyerek niyetlerinizin en yüksek hayrın olsun. Olumluları alın, olumsuzları evrene salıverin inşallah. Ya Allah, Bismillah diyerek bu esnada ben de suyuma odaklanayım. Sizler de niyetinizi tutun. Ya Allah, Bismillah, Hasbunallahu ve nimel vekil, Hasbunallahu ve nimel vekil, Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin. Rabbim bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetini niyet ederek suyuma davet ettim. Bakalım gördüklerimi, hissettiklerimi olumlu, olumsuzlukları sizlere aktaracağım. İnşallah duru göre enerjimle. Bugün biraz yoğunlukla şey olarak aklınızdaki niyetinizdeki kişiyle alakalı olarak yoğunlaşacağım. Dediğim gibi hayatınızda olumsuz, birlikte olduğunuz, evliliğinizde olduğunuz, yaşadığınız kişilerle alakalı olarak ona yoğunlaşacağım inşallah. Dediğim gibi iyileri alın, kötüleri salıverin evrene. Dilerim Yüce Mevlam'dan Allah'ım nasibinizi güzelleştirsin, kısmetinizi hayırlı eylesin. Kaderinizdeki elemleri, kederleri tez vakitte gidersin inşallah. Yolunuzdan taşları, o güzel gönlünüzden gamları alsın Yüce Mevlam. Beklediğiniz, dilediğiniz, arzu ettiğiniz her ne var ise bir anda huzurlu, mutlu, sevinçli haberlerle sizi müjdelesin İnşallah.
Evet canlarım benim, amin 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 diyelim. Niyetlerinizin, hacetlerinizin, arzularınızın en yüksek hayrına olsun. Canlarım benim. Bir süredir evet aklınızda, niyetinizde planlar varmış. Her neyse bu planlarınız, her neyle alakalıysa bunlar sürünmecede kalmış. Tam olacak diye düşündüğünüz şeylerle alakalı olarak sanki bir bıçak gibi önü kesilmiş. Bir anda her neyse bu sizin için bu şekilde aslında olmasa hayrınıza olmuş. Çünkü hani bazen bir şeylere niyet ederiz. Beklediğimiz durumlar olur ya işte tam olarak buna benzer gibi bir niyetler olur. Bir şeyler tam olarak buna benzer bir şeylerle karşılaşma olacak. Neye niyet, neye kısmet gibi durumlar yaşayacaksınız. Burada inanılmaz da bir tesadüfle bir karşılaşma yaşanacak. Bayağı da şaşıracaksınız buna. Şaşkın bir şekilde hayat mucizelerle doludur. Neyin nereden geleceği ve de belli olmaz. Geçmişte kalan, içinizde ukde kalan geçmişten bir insan var burada. Bu da dediğim gibi içinizde ukde kalmış olan bu kişiyle de iletişim kurmanız gözüküyor. Bu kişinin saçları koyu ve de 1.70-1.80 boylarında net olarak gözüküyor. İsminde veya soy isminde M, A, O, K, G, Z gibi harfler oluşmuş. Muhtemelen de burcu ise toprak, çünkü toprak elementi çok yüksek olarak gözüküyor. O enerjiyi taşıyor. Boğa, Başak, Oğlak burcunda yüksek olarak gözüküyor. Çünkü bu kişi geçmişte içinizde kalan ukde olarak görünüyor ve de bu kişi çalışmayı seven veya da maddiyata çok önem veren, ayakları sağlam yere basan biri. Allah'ım hakkınızda hayırlı olanı nasip eylesin. Amin inşallah derim. Burada her zaman olduğu gibi kısmi kısmi olarak yorumluyorum. Bugün daha yoğunlukla dediğim gibi, baştan da söylediğim gibi aklınızdaki, niyetinizdeki kişiyle yoğunlaşacağım. Zamanlı zamansız yaşadıklarınızla alakalı olarak evet kısmi kısmi olarak duygu ve düşüncelerinizle alakalı olarak ilk olarak bu düşüncede olanlar belki eşiniz tarafından, belki birlikte olduğunuz kişiyle Affeder misiniz, eder misiniz, etmez miyim diye bir çelişki içerisindesiniz. Kafanız o kadar karışık ki yukarı koyuyor olmuyorsunuz, aşağıya koyuyor olmuyor haklı olarak yaşadıklarınızdan dolayı. Onun tarafından hazmedemiyorsunuz. Sanki şu an bir tarafınız affeder miyim, bir tarafınız ise affedemem. Duygu, düşünceler karışık gibi. Evet, haklı olduğunuz yönleriniz var fazlasıyla. Onun tarafından ihanete uğramış, darbeler alınmış. Sanki bu kişi narsist, bencil, egolu ve şımarık bir enerjide. Bu kişi yüzünden çekmediğiniz acı kalmamış, yalan, ihanet, yalan, ego, güç gösterisi sizi her yönden yormuş. Bu kişiye karşı şu an aradan uzun zaman geçse bile o kadar kızgın ve de öfkeli olarak gözüküyorsunuz. İçinize ata ata, ata ata sanki göğsünüz darlanıyor, sıkışıyor gibisiniz. Hiçbir yere sığmıyorsunuz. Eve, barka gibi. İşinizde de olsun, ev hanenizde de olsun o şekildesiniz. Bazen oluyor ki belli etmemeye çalışıyorsunuz çevrelerinize, yakınlarınıza karşı. Belki dediğim gibi bu kişiyle biraz da evladınız, o enerjiyi de aldım, evladınız da olabilir. Evladı bir evlat da yapabilir. Kim bilir, Allah muhafaza eylesin. Birçoğunuzda zamana bırakma gibi de durumlar var. Elbette gelecek ve de düzelir, zaman vardır diyebilirsiniz. Burada iletişim bozuklukları yaşadığınız yani her neyinizse bu insan sürekli olarak sizi sanki kapana sıkıştırmış. Öyle bir enerjiye sokmuş sizi. Öyle bir dengesizlikler yaşatmış ki sıkışıp kalmışsınız bir köşede. Şu an enerjiniz çok yorgun ve de yorulmuşsunuz. Sizi aşırı derecede yıpratmış. Çok da sürekli dualarınız var. Gelgitlerde yormuş ve de yıpratmış. Onu düşünmekten kendinize bir şey bırakmamışsınız. Evet, bu süreçten sonra sanki diyor, dediğim gibi adalet istiyor gibisiniz. Hakkınızı almak, hakkımı almak istiyorum, bana gelirse düzelir derse yükümü hafifletirim, bizim için mücadeleyi veririm derse bir tarafım affeder, bir tarafım da affetmez diyebilirsiniz. Her şeyden ziyade burada artık darbeler yaşatmasını istemiyorsunuz. Ama ben de derim ki merak etmeyin, karma enerjisi full olarak yansıyor bu kişide. Yansıdığı için de yani size yaşattıklarının karmasını enerji olarak ona dönecek. O karmayı yaşayacak. Affeder misiniz, etmez misiniz size kalmış. Çünkü bu kişi hatasını anlayarak gelecek çevresinde, ailesinde veyahut da üçüncü kişiden net olarak aynı darbeyi alacak birçoğunuzla alakalı olarak asla affetmem diye de bilirsiniz. Bir kısmınız ise artık zaman gösterir diyebilirsiniz. Zaman güzel bir ilaç, beklerseniz ileriki dönemlerde göreceksiniz. Asıl olan gerçeği. Hakkınızda hayırlı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bu gibi durumlarda olanlar için çok zor. Herkes ne yaşadığını kendisi bilir. Kolay değil ama imtihan dünyası. Evet. Herkesin ayrı ayrı farklı farklı yaşadıklarımızdan dolayı yeri geliyor evladımızla alakalı olarak yaşıyoruz. Yeri geldi mi eşimiz tarafından yaşıyoruz. Yani hayat evet güllük gülistanlık değildir. Mutlaka bir dönemsel dönemsel ağır bir dönemlerden geçiyoruz. Allah'ım dediğim gibi yar ve yardımcımız olsun inşallah. Amin diyelim. Bu hafta veya da bu haftadan sonra sizleri neleri bekliyor? Kısacası belirsizliklerden ve de olumsuzluklardan kurtulma ve de hayatınızı, ilişkinizi düzene ve de rayına oturtturma zamanı. Kendinize olumlu olan güzel enerjiler yükleme zamanı. Olumsuzluklardan, kötü enerjilerden arınma zamanı canlarım benim. Zamanı ile ilişkinizde var olan kişi hatalarından ve de hatasını anlayarak size yapılan dönüşler olacak burada. Buna da şaşırmayın. Hayat sürprizlerle doludur. Kul unutur, Allah hiçbir zaman unutmaz. Devlet kapısıyla veya bir başka olayınızla alakalı olarak da ise her neyse bunlarla ilgili olan işleriniz üçlü vadede çözeceksiniz. Kariyerle ilgili alakalı olarak da kariyerinizle bir yükselme mi, iş yerinizle alakalı fırsatlarınız ise önünüzde inşallah derim. İş yerinizde ise bu haftalar içerisinde beklenmedik bir döneme giriş yapabilirsiniz ve de uzun zamandır beklediğiniz bu her ne ise maddi olsun, manevi olsun, her neyle alakalı olursa olsun beklentilerinize bir destek gelecek. Artık feraha ulaşma sırası sizde.
Evet canlarım benim. Bazen hızlı konuşuyorum. Hızlı konuşmazsam dilim takılıyor. Bazı kelimeleri söyleyemediğim için burada yadırgayanlar da oluyor. Ama bana alıştığınız için Allah sizden razı olsun. Ondan biraz hızlı konuşuyorum. Takılmayayım diye. Zamanlı ve de zamansız. Aklınızdaki, niyetinizdeki kişiye alakalı. Evet, aklınızdaki kişi seninle mecburi bir ayrılık yapmak zorunda kalmış. Bu kişi evli olabilir. Şu an bu kişide evlilik enerjisi yoğun olarak görünüyor. Bu kişide ise şu an o kadar yıkık bir enerjide ki ruhsal çöküntü içerisinde, psikolojisi hiç iyi değil gibi. Ne diyeyim? Yani ne kadar saklasa da önüne gelmiş. Ondan psikolojisi bir ara saklamış mı, ne yapmış bilmiyorum ama ondan ruhu çöküntü içerisinde. Psikolojisi hiç iyi değil gibi. Sen aslında sanıyorsun ki her şey yolunda şu an hissettiğim, aslında yolunda giden hiçbir şey yok. Senin açından görünen şu ki sadece ite kaka giden bir ilişki var. Üzgünüm. Yani bunu eleştirmek için söylemiyorum. Sadece sizin için iyi olmanız için, bazı bir şeylerin farkında varmanız için. Yani dediğim gibi ite kaka giden bir ilişki var ortada. Bu bir yerde bitecek gibi görünüyor. Ciddi anlamda sorunlar, sıkıntılar tabii ki yaşıyorsunuz. Bu düzelecek gibi de durmuyor. Zerre kadar da huzurun yok, tadın tuzun yok ve de sürekli olarak da kendi kendine kızdığın, kendi kendine yiyip bitirdiğin noktalarda var yaşadıklarından dolayı durup durup düşünüyorsun. Gene aklından çıkartamıyorsun. Yani bir çıkmazın içerisindesin. Çünkü sana acı veriyor bu durumlar. Şu anki iletişiminiz konusunda ise belirsizlikler yaşanıyor. Ne diyeyim, Allah'ım hakkınızda hayırlısını nasip eylesin. Evliyseniz veya da bir ciddi ilişki içerisindeyseniz şu an ilişkilerinizi, evliliğinizi, hanenizi muhafaza içerisine almalısınız. Çünkü bu son dönemlerde göze, söze ağır bir nazara gelme gibi durumlar görünüyor.
Yani eşinize, ilişkinize, hanenize kesinlikle zaman ayırmalısınız burada. İhmaller var. Yoksa zorlu bir sürece girme ihmali yüksek olarak gözüküyor. Sen yani son pişmanlık fayda etmez. Yolunda giden ilişkilerinizin de bitmesine neden olabilir. Huzursuzluklar yaşanabilir. Bu süreçler içerisinde Allah muhafaza eylesin. Amin, amin, amin derim Yüce Mevlam'dan. Allah'ım hakkınızda hayırlısını nasip eylesin, en güzelini, en iyisini. Gerçekten sizler çok iyi bir yüreklisiniz. Çok acılar, inişler, çıkışlar. Evet, baktığım zaman söyleyemediğim durumlar da var. Ama dediğim gibi kısa kısa bunlardan da biraz dersler almalısınız, önlem almalısınız. Neyin içerisinde olduğunuzda, kime ne güveneceğinize, kime güveneceğinize önce kendinize güvenmelisiniz. Net adımlarla yola girmelisiniz canlarım benim. Bugün Ağustos'un 1'i, İnşallah bu ay size huzurlu, mutlu, bereketli olur. Allah'ın sizlerle her daim olsun. Tez vakitte Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Allah her birinizden ayrı ayrı razı olsun. Evet, o güzel yorumlarınızdan. Bazen oluyor işte diyor ki bir dua ettiğim zaman inşallah denilmez. Amin denilir. Ya amin de değilsin. Tabii ki inşallah Allah her şeyin en güzelini versin. Öyle de bir şeyler de alıyorum ama olsun. Herkesin kendine göre bildiği vardır. Ben de inşallah diyorsam amini de siz deyin. Bu kadar. Aslında büyütmeye de gerek yok. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her daim sizlerin ve sevdiklerinizin üzerine olsun canlarım benim. Allah'a emanet olun.